Biraz içeri girebilirsin ya da ben girerim. Oo.
Nerede o ucu?
Çekiyor muydu?
Ha tamam, burada sağdan şöyle.
Komple al, kayış şeyi de al, kamış falan da al.
Hadi Yiğit Paşa. Vurdu balığı taşa. Hadi bakayım.
Dur şimdi su üstü yapmasın, çeksin de. Oo. Çok güzel asılıyor.
Evet, balığımız yakalandı.
Ne altı yedisi?
Yok yok sanmıyorum.
Fazladır.
Balıklar yanıyor bu arada.
İlk defa o şeyde yakalandı, aldık.
Neyse yapacak bir şey yok.
Dur ben indireyim onları biraz. Geliyor.
Geldi balık lan burada. Önümüzde.
Ha, geliyor, geliyor.
O
İyi. Sola sardı. Tamam sen şey yap. Çevir onları gel sonra ben bekleteceğim onu. Of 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 of.
Geldim.
şimdi
Yürüsün geçsin. Sıkıntı yok. Önünde balık şimdi.
Ben göremem ben sadece balığın nerede olduğunu. Ha.
Kafa atmıyor.
dolaşmış.
Büyük ihtimal. Yok dolaşma yok, dolaşma yok oğlum. Çekiyor musun sen? Beni çekme, beni çek. Bak kamışa bak kamışa. Çok kuvvetli balık. Şimdi hızlı çekmiyorum. Şey su üstü yapacak, fırlayacak.
Yor, evet yor ben biraz.
Bu tarafa geçsene Yiğit. Bak kamera, güneşe çıkıyor artık çekiyorsun.
Burada ha. Sağıma geçeyim.
Tamam. O şimdi bırakacak kendini. Beni çek. Heh, sola, sola gitti bak şimdi. Şuralarda.
Tamam.
Ota gidiyor. Geldi. Yakında uzak. Heh.
Evet, alıyorlar balığı.
Su üstü yapacak. Dur yapmasın. Yapmasın. Yürüyor. Yürüyor, yürüsün. Tamam, yürüsün. Geldi şimdi yanında olacak. Orada. Dibe indir kepçeyi. Kepçeyi yere indir. Ben sokacağım kepçeyi. Görüyor musun balığı sen? Ayağa kalk.
Bu ha gördüm.
Heh, bak.
Şimdi, şimdi gördüm.
Balık burada. Bekle, bekle, bekle. Ben sokacağım kepçenin üzerine. Yavaşça kaldır şimdi. Kaldır.
Oo.
Tamam.